Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün eFootball oynuyorum arkadaşlar. Hiç başlamadığım bir seri eFootball. Ve bugün başlıyoruz. Normalde ben bunu dün indirdim. Biraz oynadım. İşte o şey, yeni gelen şeyleri falan açtım. Aldım. Arkadaşlar, bana Kylian Mbappe çıktı. Şimdi size göstereceğim. Şu oyuncu kartlarından bana Kylian Mbappe çıktı. Uf. Bekleyin. Maça gidelim. E-Futbol Ligi'nde oynuyorum ben. Maça gidelim. Diyorum. Takımın adını da aslında Arsenal'ın Çınar FC koydum. Bakın arkadaşlar, Kylian Mbappe'miz burada. Takımdaki en iyi şey o şu an. En iyisi o. Videoyu başlattık değil mi? Evet, başlatmışız. Arkadaşlar, bekleyin bir. Çok salıncakta oturuyordum. Çok güneş geldi. Uzaklaştır direkleri. Hop hop hop, ver ver. Ver onu. Ah. Ver, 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 ver. 6. Dakikadan direkt gol attım. Hem de bir yıldız futbolcuyla. Arkadaşlar, like atıp Allah inşallah sarı kart yemez. Like atıp abone olursanız bir tane daha gol geliyor. Durun. Görüyorum sizi orada. Hayır, like olmayı unutmayın. Hadi. Olun, bekliyorum. Det, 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 det. Tamam. Ona görüyorum seni oradan. Çabuk ol. Allah. Olsun. Sizin yüzünüzü kara çıkartmayacağım. Sizin yüzünüzü kara çıkartmayacağım arkadaşlar. O kadar çok.
O golü atacağım. Sizin yüzünüzü kara çıkartmayacağım. O kadar like isterim, abone isterim, gol atamadım ya. Yazık bana. Aha. Tamam. Tamam tamam abi, anladık. Anladık. Haydi. Haydi Kylian Mbappe. Hocam ne oldu ya? Hayır. Ne faul? Faul. Ha, evet hocam, bana faul yapıldı. Çok haklısınız hocam. E bana faul yapıldı. İşte arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen gol atacağım. O gol. Ben ne diyeyim size? O like ve aboneyi arkadaşlar ben boşuna istemedim sizden. Kylian Mbappe golü için istemiştim. Aa, sarı kart olmasa of. Kayacaktım ki sarı kart olmayan bir oyuncuya kaydım. Ah be. Hadi. Of. Adam devre arası olacak. Tamam, devre arası oluyor zaten, yani şu an çok da bir önemi yok. Parlar hilal yıldızım. Parlar beyazı kırmızım. Türkiye olsaydı Türkiye'yi seçecektim de. Türkiye yok. Yapmayalım. Ha, siz şu an bunu Türkiye gibi görün. Arsenal ama aslında bu Türkiye olsun. Türkiye'yi normalde ben Türkiye'yi seçecektim ama Türkiye'yi bulamadım ve gol!
Mbappe'den mükemmel bir gol sayın seyirciler. Mbappe'den mükemmel bir gol. Pozisyon tekrarları ekranlarınızda. Kaleci itiraz ediyor ama hakem kabul etmiyor. Ve devre arası. Topa sahip olma bende. Şutlar bende. Kaleyi bulan şut bende. Fauller de bende maalesef. Köşe vuruşları bende. Serbest vuruşlar onlarda. Paslar onlarda. Başarılı pas onlarda. Ortalar 0-0. Top kesme berabere. Ay, top kesme onlarda. Top çalmalar bizde. Kurtarışlar onlarda çünkü hep onlara atıyorum. İki kere kurtarmışlar beni. Yani o da onların hakkı olsun. Acıdım. Uf, çalım attım ne güzel be. Ama gol atamadım. Çalım attım ama gol atamadım. Dur. Dağlar hilal yıldızım. Dağlar beyazı kırmızı. Of, çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Baltasar de Rosa. Bismillah. Arkadaşlar, galaksi arası ışık savaşan böceği geldi. Ben kaçıyorum. Ana, dördüncü golünü atmışız lan. Kaleci artık itiraz istiyor. Ama hakem sadece gerçekleri gör diyor. Ya ben gol atmaktan sıkıldım, onlar yemekten sıkılmadı ya. <laughs> Gol sevinci. Adam boğuyorlar. Hocam, adam boğuyorlar. İyi kırmızı kart yemedi. Mbappe yoksa sıçardı.
Uzaklaştır. Uf! Baltasar De Rosa. Caso ile geçti top. Kounde. Kylian Mbappe. Robin de Normand. Kylian Mbappe, Baltasar De Rosa, Rabiot. Litno. Nasıl okunuyor lan bunu? İngilizce olduğu için çok okuyamıyorum arkadaşlar. Mesela Shogun 43 ne? İyi bunu da yemedim kaleci ya. Bir de alkışlıyor. Sen o topu var ya senin kafana çakacağım. Tam 90'dan kafana çakacağım senin. O topu. Ne demek topu alamayız lan? Ne demek lan? Onu benim takım arkadaşım attı lan. Alacağım lan o topu sizden. Oh kanamış. İyi olmuş. Adamı artık o kadar sinirlendim ki. O ilk şimdi. Oh canıma değsin. En fazla ne yiyebilirim ki? Bak hiçbir şey yememiştim mesela. Taraftarın sesini kısalım lütfen. <laughs> En taraftarın sesini kıssak çok daha iyi olacak. Bir maç zaten bitti. Yanlış anladım. Maç zaten bitti. Topa sahip olma bende. Şutlar bende. Kale bulan şut bende. Fauller de maalesef bende. Köşe vuruşları bende. Serbest vuruşlar onlarda. Paslar onlarda. Başarılı pas onlarda. Ortalar, ay top kesme berabere. Top çalmalar bizde. Kurtarışlar onda çünkü hep onlara sapladım.
The head gasket on my. I was 18, needed a shoulder.
Bir maç bitti bile.
Composure. When I step in the valley, I get bolder.
Ne bir maç 12 dakika sürüyormuş, onu da öğrendik.
You will never leave me cold whilst I'm in vogue.
And all of the times I've been low, I never faced that stuff on my Friends and family lost both.
Bir el daha atalım. Onların kolektif gücü birazcık fazla.
Still blessed when I touch Still blessed when I Fill up my head for the times I forget, so I pull up to the set.
Ama benim için hiç fark etmez. Aa, Brezilya ile büyük maç. Şimdi büyük maç olacak. Pasla. Carsovla benden. Oyuncu itiraz istiyor. Lan nasıl iki tane mi Carsovla var? Oo, bunlar iyi oynuyor. Olmazsa ben de pro modumu açarım. Arada yani prolar bile kaçırabiliyor. Icardi, Arda Güler falan hep kaçırabiliyorlar ya. Benim kaçırmam o yüzden çok normal değil mi? Derin nefes al, ver, al, ver. Siz yettiniz de. Pamuk gibi aldım ben. Kylian Mbappe. Hocam alt tarafı ne yaptık ya? <laughs> Aa, offside. Offside. Offside çizgisine geçtik.
Ben Savle tam tutuyor. Bu arada olsam var ya. Ya belki tutarım, belki tutamam. <laughs> Zaten iki şansı. Ya da hiç futbolcu olmam. Böyle bir soru. Offside de olmadı, bir şey de olmadı. Geçebiliriz. Çöktüğünde ölüm fıstıkını sessizce saklan hainler çek. Buraları artık okumaktan yoruldum. Siz zaten bakarsınız durdurup ama ben durdurup bakamıyorum.
Please watch the screen.
Bir an önce maça başlayalım. Hiç gol atamadık yani, bu maçı berabere bitirmeyeceğim. Hocam ya. Sarı kart. Yok, normal faul. Ama baraj olabilir. Baraja gidebilir. Baraj kırmızı kart. Arkadaşlar, bir saniye. Evet arkadaşlar, az önce galaksiler arası ışık saçan böceği yanıma geldi. O yüzden yer değişikliği yaptım. Uf, ne gol aldım lan. Aldım, aldım, aldım. Aldım, aldım, aldım. Aldım, aldım. Aldım. Acıması benim itirazım var. Faul oldu diye az önce şu yukarıda itiraz çıktı. Aslında faul olmadı ama. Lionel Messi var lan. Ne bekliyorsunuz benden? Geç ben direkt Lionel Mbappe var ama neyse. Hatta şu an Kylian Mbappe. Kylian Mbappe topun başında. Kylian Mbappe kaçırdı. Kylian Mbappe demekten zarar gelmez diyor. Mbappe dokunsalar ağlayacak. <laughs> Spiker sözü. Mbappe şu an dokunsalar ağlayacak.
Hayır ya, aman. Tamam zaten maç bitti. Tamam. Kardeşim. Ben değişikliği yaptım, internet çekmiyor. O internet şu an yok ki. Bir yudum internetle giriş yapmayı deniyorum. Tamam. Zaten daha yer maç atmam. Arkadaşlar. Ya bir de ne oynayabilirim şöyle. Roblox'ta biraz parkur oynayalım. Parkur show. Ki Roblox yüklenmez. Neyse arkadaşlar. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Efootball serisine devam etmemi istiyorsanız, bu tarz videolardan istiyorsanız bu videoya bir 10 like gelsin arkadaşlar. 10 like istiyorum bak. Çok az. Çok azıcık. Arkadaşlar, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Unutmayın ki tekrardan hatırlatıyorum size. 60 abonede süper bir video geliyor. Arkadaşlar belki tahmin edebilirsiniz ama yine de ben söyleyeyim. O yüzden son 2 abonemiz kaldı. Yine bir YouTube'dan bakayım. Allah. İnternet çekerse bakacağım da. Oyun kapatılmadı. Kapatılmıştır ya. Bakın arkadaş, 2 abone kaldı zaten ben. Şu topluluk bölümleri de yaptım. Arkadaşlar. Neyse orayı okumayın. Onunla ilgili bir şey yazmamışım ama büyük ihtimal diğer videomda söylemişimdir. Arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.